Ne olur bir şey de Furkan. Affedebilecek misin bizi?
Ya ben kaç gündür bunu düşünüyorum. Çok huzursuzum. Yani göz göre göre resmen adamın tuzağına düşecektiniz. Canım çok sıkkındı. Abi üstümden böyle bir yük kalktı, rahatladım ya. Ne affetmiş. Boş verin.
Ha, delikanlı çocuk oğlum. Küsmemiş ki zaten.
Yok abi. Öyle çakalın teki arkadaşlarıma tuzak hazırlamış. Ben de o tuzağa düşüp arkadaşlarıma küsecek adam değilim. Küslük falan yok, rahat ol.
Peki ya sevdiğine? Sözüne küser misin?
Şimdi hava alalım mı? Şöyle.
Ben alıyorum.
Sür, hadi sür.
Eski söz ne demek istedin herhalde.
Öyle demek istemedim. Tam aksine çok daha fazlasını söylemek istedim.
Ben engel olmayayım sana o zaman. Söyle ne istiyorsan.
Ben seni çok seviyorum Furkan. Çok seviyorum.
Kaç gündür bu anın hayalini kurdum Seda. Ben de seni çok özledim.
Bak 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 bak. Nasıl da kandırıyor oğlumu.
Ne olacak işte bak ne güzel mutluluklar, şakalar.
Peki sana bir şey soracağım. Hani bana demiştin ya, sen ne zaman istersen seninle evlenmeye hazırım diye. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Peki o söylediğin hala geçerli mi?
İçerliyse ne olacak?
Evet diyeceğim Furkan. Seninle evlenmeye hazırım diyeceğim.
Ben seni o kadar çok özledim ki. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Bir daha hiç kimsenin bizi ayırmasına da izin vermeyelim, olur mu? Biz hemen evlenelim ne olur. Benimle evlenir misin Furkan?
Seda sen ciddi misin? Tabii ki evlenirim.